Malatya Darendeli hayırsever iş insanı Tiryandafil Kuyumculuk Yönetim Kurulu Başkanı Cemal Turgut 64 yaşındaki ablası Hatice Güneş Turgut'un vefatıyla sarsıldı. Medical Park Hastanesi'nde uzun süredir tedavi gören Hatice Güneş Turgut'un vefat haberi yakınları ve sevenlerini üzüntüye boğdu.
Bir süredir rahatsızlığı nedeniyle Florya Medical Park Hastanesi'nde tedavi gören Hatice Güneş Turgut, 64, sabah saatlerinde hayatını kaybetti. Abla Hatice Güneş Turgut'un cenazesi dün öğle namazına müteakip Söğütlüçeşme Akşemsettin Camii'nde Zeytinburnu eski müftüsü Abdullah Cihangir'in kıldırdığı cenaze namazının ardından Küçükçekmece Kanarya Mezarlığı'nda babası Süleyman Turgut'un yanında toprağa verildi. Söğütlüçeşme Akşemsettin Camii'nde kılınan cenaze namazına Yeni Malatyaspor Başkanı Adil Gevrek, Milliyetçi Hareket Partisi Esenler İlçe Başkanı Mücahit Canpolat, Malatya Sivil Toplum Kuruluşu Başkanları, iş insanları ve birçok yakını katıldı. Cenaze törenine katılanlar mezarlık çıkışında Cemal Turgut'a taziyeden bulundular. Malatya Darende Karaoğuz Köyü Derneği'nde Turgut ve Güneş ailesine taziye ziyaretleri cumartesi günü saat 5'e kadar devam edecek.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. A'zamallahu ecrekum ve ahsene a'malekum ve azakum. Gafarallahu emvatena ve emvatekum. Allah'ım bizim ve bütün müminlerin ölülerine, burada yatan mevta emvata ve merhume Hatice Hanım'a rahmet eyle, mağfiret eyle, geride bıraktı ailesine sabrı cemil. Oraya az kaldı, toprak doldu, az bir şey, evet. Evet. Var, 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 o toprak yeter. Sen doldur, o toprak yeter.
Var, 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 var. Toprak var, var.
Toprak yeter.
Şimdi yok, kafayla doğru bir şey. Tamam. Şeyleri çöz, şeyleri çöz. Ayaklarını da çevir az bir şey. Evet. Ayaklarını da az çevir ondan sonra.
Ayaklarını bu tarafa doğru mu çeviriyor?
Evet, az bir şey ayağını da çevir, az bir şey. Toprak koy. Destek.
O belediye arabası bizim değil.
Çekiyor ya. Top oynadı. Çekti. Geçen gittim o zaman.